Kardeş Okul adlı metni dinleyiniz. Benim adım Melek. Babam öğretmen. O öğrencilerle birlikte hafta sonu bazı etkinlikler yapar. Babam yine bir cumartesi günü öğrencilerini okulda toplamıştı. Öğrencileriyle birlikte içinde kitap, defter, atkı, eldiven ve oyuncak bulunan paketler hazırlıyorlardı. Paketler çok uzaklardaki kardeş okul içindi. Geçen yıl gönderilen kitapları öğrenciler büyük bir iştahla okuyorlarmış. Yeni kitaplar okumak için can atıyorlarmış. Bu yüzden babam bayramı fırsat bilerek kardeş okulumuza bu sene de hediye göndermek istiyordu. Babam birkaç gün önce kardeş okuldan gelen mektubu öğrencilerine okumuştu. Mektupta oraların çok ama çok soğuk olduğu yazıyormuş. Acaba o soğukta öğrenciler nasıl ders işliyor? Üşümüyorlar mı? Deyince babam soruma cevap vermişti. Sobayla ısınıyorlarmış. Her gün bir öğrenci sobayı yakıyormuş. Pencerelerden soğuk girdiği için tam ısınamıyorlarmış. Kat kat giyindikleri halde üşüyorlarmış. Yine de karın, kışın en keyifli yanı teneffüste kar topu oynamakmış. Ben de bu kardeş okuldaki öğrencileri görmek, onlarla kar topu oynamak isterdim. Ama babamın dediğine göre orada kardan dolayı yollar üç ay kapalı oluyormuş. Babamın öğrencileri paketlerin üzerine bayram dileklerini yazıyordu. Hiç görmedikleri ve bilmedikleri çocukların bayramını sevgi dolu sözcüklerle tebrik ediyorlardı. Aynı sıralarda ders görmedikleri halde iki okulun öğrencileri 40 yıllık dost gibiydiler. Paketleme ve tebrik kartı yazma işi akşama kadar sürdü. Sonra hediyeler uzaklardaki kardeş okula gönderildi. Aradan çok geçmedi. 15 gün sonra kardeş okulun öğrencileri onlarca mektupla cevap verdiler. İsimleri Hasan, Ahmet, Ayşegül, Ebru olan öğrenciler bu iyiliğimizden dolayı teşekkür ediyorlardı. Kimi hayalindeki bebeğe, kimi parlak kaplı deftere sahip olduğu için mutluluktan uçuyormuş. Babamın onları düşündüğü gibi onlar da babamı unutmamışlar. Babama öğretmenler günü hediyesi göndermişlerdi. Üstelik hediyeyi kendi elleriyle yapmışlar. O soğukta minik elleriyle minyatür halı dokunmuşlar. İpliklerle "Sizi seviyoruz öğretmenim." yazmışlardı. Uzaklardaki iyi yürekli öğrenciler babam için minyatür halıya bir de not iliştirmişlerdi. Mevsim kış olmasaydı size demet demet çiçekler göndermek isterdik. Lütfen gönderdiğimiz hediyeyi size layık olmasa da kabul edin öğretmenim. Öğretmenler gününde çiçekten başka hediye kabul etmeyen babam, çiçek gönüllü öğrencileri kıramamıştı. Uzaktaki o küçük çocuklar kışın sert soğuğuyla üşüseler de sıcak kalpli arkadaşlarının yaptığı bu güzellikler Onları gönülden ısıtmıştı. Isınan bu gönüller yapılan bu iyilikleri hiçbir zaman unutmayacak. Unutamayacaktı.